Herkese hayırlı günler ve hayırlı sezonlar arkadaşlar. Bir haftadır aralığımızda felaketler birbirini kovaladı. İlk önce arımız yağmaya kalktı. Yağmacılık davranışını bir türlü engelleyemedik. Bu olayda benim de büyük bir kusurum var. Ama meteoroloji sürekli havayı yağışlı gösterdi. Yağışlı gösterdiği için bizler yağma davranışının azalacağını, biteceğini düşündük ama arı ilk fırsatta çıkıp birbirini yağmaladı. Evet, burası benim kendi yerim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çorum merkezden e, rahat bir yedi sekiz derece soğuk. Şu anda da arılar her biri birbirine, her biri salkım davranışına geçmiş bulunuyor. Burada da çok aşırı bir lodos esti arkadaşlar. Kovan kapakları hep devrilmiş. Bunlar kontrol için gelmiştim. İyi ki gelmişim. Evet, şu şekilde kovanlar kapakları yana düşmüş. Arı gördüğünüz gibi aşağıda salkımda arkadaşlar. Burada arı beşinci aya kadar gözünü açamayacak. Ama biz tekrar arı sütü için üçüncü ayın başında arımızı aşağılara, biraz daha sıcak yerlere götüreceğiz. İlk beslememizi orada yapacağız arkadaşlar. Arıcılık güzel meslek ama sürekli takip istiyor. Bizim eskiden muhabbet ettiğimiz insanlar işte arıya bakılır mı, arı ölür diye konuşuyorlar. Arı bu şekilde normal hayvan gibi düşünüp sürekli onların e, ensesinde olmamız gerekiyor. Onların da ihtiyaçları var ve bu şekilde takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, uçmasın diye tuğlalardan üzerine koyduk bazılarının. Altlarını kaldırdık. Altlarına paletler yerleştirdik arkadaşlar. Bugün biraz iş yaptık. Emek varsa aş da var, iş de var arkadaşlar. Sevgi varsa her şey var. Ne de olsa bunlar da bir canlıdır. Bize emanettir. Evet, şu anda görüntüsü bu şekilde oldu. Bazı kovanlarımız diğer tarafımızda kaldı. Ee, biz bu kovanları getirdik. Biraz da böyle güçlü olanları getirdik. Aralarında illaki zayıflar var. Aşağıda diğerlerini bıraktık arkadaşlar. Muhtemelen orada yağmacılık davranışı azalacaktır. Bu şekilde aralığımızın genel görüntüsü sizlere gösteriyorum. Buraya altıncı ay demeden yaz gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sert esen lodos bayağı bir zafiyet vermiş. Bu kovanları falan düzelteceğim birazdan.
Bu şekilde arılığımızın genel görüntüsü. Normalde buranın burada değil, burada yaşam alanı arkaya taşıyacağız. Ben çok acil diye çamurdan giremediğimiz için buraya koyduk. Arıcılıkta onuncu senem ve her gün hala bir şeyler öğreniyorum arkadaşlar. Bu sene arı sütü ürettik, ana arı ürettik. Ee, herkese hayırlı sezonlar. İnşallah seneye üretimimizi daha fazlaya çıkaracağız. Ee, üç yüz dört yüz üç yüz ana kutusuyla ve e, yetmiş tane süt üretmek için kovan bulunduruyoruz şu anda elimizde. Seneye Bismillah deyip başlayacağız. Artık e, elimizdeki materyali tamamladık. Malzeme eksiğimiz yok. Malzeme